Ne bakaysınız be? Ne dayanamadım hiçbirinizi.
İsteyler ki kimse romantik bir evlilik teklifi yapmasın.
Vallahi co, düşman bunlar, aşka düşman.
Anladık, aşk görmediniz. Balonla mı görmediniz? Tübe tübe.
Sağ.
Pa.
Haydi be çocuğum haydi. Oyalanmayın atak.
Güzel oldu.
<laughs> Çok hisli oldu.
Allah, bu sefer olacak değil mi?
Ha.
Bak tıraş gecesi yaptık, Ertan tuttu böyle bu kese boştur dedi. Sonra gittik Sükemer'in oraya hazırladık, evlilik teklif etti, her şey bozuldu. Bak Süleyman, bu bünye başka bir hazırlığı daha kaldırmaz Süleyman.
Çocuğum ben kafaya koyduğumu yaparım, tamam mı? Bugün hem Jovanka ile Ertan'ın hem de Süleyman'la Nina'nın aşkına şahit olacak bu küprü.
Tabii gelirler ise.
Gelecekler. Hem Jovanka gelecek, hem Nina gelecek. Bileyim ben.
Bak nasıl kınaçalı görürsün.
Dans ediyorlar aşk içinde.
<laughs> Bir kupa kalp almışsın.
Evet.
Vazgeçmeyeceğim.
Çekilin. Açılın. Açılın, nikah yetişecek.
Duran. Her şey tamam değil mi? Bak köprüden hiç kimse gelip geçmeyecek.
Daniel Aga, sen hiç sıkılma. Ben bizim çocuklara söyledim. Bizim çocuklar köprüde inşaat var diyecekler. Sen fresh ol. Ben de...
Aferin çocuğum. Ay parçası bunlar, ay. Ama sizi de evlendireceğim. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Aman bu zirve olacak, zirve. Böylesini daha önce yapmamıştım. Altın yegenime nasip oldu.
Aco, eğer Ertan bu sefer de gelmezse, bu işi de berbat ederse, soracağım ben ona.
Mustafa. Mustafa.
Bitti o, bitti.
Mustafa.
Bitti.
Mustafa tamam Aco, tamam sakin ol Aco.
Dokri. Dokri değilsin.
Tamam.
Gelecek. İkisi de gelecek. Aşk, gurur, engel tanımayacak.
Bravo! Bravo!
Pamuk pastam benim. Ben dayanamadım, sana geldim.
Ben de sana koştum canım Ertan.
Bu son olsun, tamam mı? Bu son olsun Jovanka. Biz seninle da bir kere ayrılmayalım.
Söz, söz verem ayrılmayacağız.
Allah'ım ayırma ya Rabbim.